Gördüğünüz kütüphane bir minarenin içi. Evet, yanlış duymadınız. Şu anda bir minarenin içindeyiz. Bu kütüphane gibi yer İstanbul Beykoz Karlıtepe Merkez Camisi'nin minaresinin içi ve gördüğünüz gibi minarenin içini bir küçük mini kütüphane olarak düzenlemişler. Buraya gelen kişiler kitaplarını alıp cam kenarında Beykoz'un harika manzarasını seyrederek kitaplarını okuyabilecekler. Ama maalesef görevli arkadaşın verdiği bilgiye göre uzun zamandır buraya kitap okuma niyetine kimse gelmiyormuş. Ee, bu yüzden bizi görünce biraz bu anlamda sevindi tabii ki de. Görüyorsunuz, harika bir manzara eşliğinde kitap okumak gerçekten çok zevkli. Tabii bir yandan e, kitap mı okuyayım, manzarayı mı seyredeyim diye düşünebilirsiniz. Ama çok harika bir yer. Ee, İnşallah buranın müşterileri, talipleri de artar. Karlıtepe Camii'nin minaresinden İstanbul görünümü.